Evet sayın seyirciler, Kırıkkale'ye gelmiş bulunuyoruz. Ali Osman Ulusoy, Demir T V iyi yolculuklar diler. Evet sayın seyirciler, İki Ali Osman Ulusoy karşı karşıya. Demir T V iyi yolculuklar diler. Kamil Koç. Saat üç buçuk Kamil Koç. Kırıkkale'ye doğru gidiyor sayın seyirciler. Demir T V iyi yolculuklar diler. Evet sayın seyirciler, şu anda Yahşihan'dayız. Kırıkkale'nin Yahşihan'da saat üç buçuk. Kamil Koç, Demir T V iyi yolculuklar diler. Saat üç buçuk sayın seyirciler. Lüks Artvin, Demir T V iyi yolculuklar diler. Lüks Artvin, Ankara. Saat üç buçuk. Yahşihan'dayız sayın seyirciler. Evet. Erciş Seyahat Ankara, Demir T V iyi yolculuklar diler. Van Yolu, Demir T V iyi yolculuklar diler. Evet sayın seyirciler. Turist otobüsü. Saat üç buçuk sayın seyirciler. Yahşihan'dayız. Metro Turizm, Demir T V iyi yolculuklar diler. Erciş Seyahat saat üç kırk Yahşihan, Demir T V iyi yolculuklar diler. Evet sayın seyirciler, Sakarya V I P Turizm saat üç kırk beş. Kırıkkale'ye doğru gidiyoruz sayın seyirciler. Kırıkkale altmış kilometre. Demir T V Sakarya V I P Kaptan Bey yolcularına iyi yolculuklar diler. Evet sayın seyirciler, Elmadağ altı, Ankara elli kilometre. Sivas Tur, Demir T V iyi yolculuklar diler. Yozgat Sivas saat dört on iki.
Saat dört on iki Erciş Seyahat DEMIRTV iyi yolculuklar diler. Gülaras. Saat dört otuz altı Tokat Seyahat Çorum Amasya Tokat DEMIRTV iyi yolculuklar diler. Saat dört otuz altı Muş Yolu DEMIRTV iyi yolculuklar diler. Ankara'nın girişi sayın seyirciler. Lider Posofk Turizm DEMIRTV iyi yolculuklar diler. Saat beş çeyrek geçiyor. Doğu Kars DEMIRTV iyi yolculuklar diler.
İnsanı deli eder, insanı deli eder. Servetini savurur bütün agalar beyler.
Diğer Ofet'e geldik.
Bir bakışı can alır, insanı deli eder, insanı deli eder. Mavi boncuk dağıtır, gezer sahipsiz gibi, kimseyi taktığı yok.
Evet sayın seyirciler, saat yedi buçuk Besban DEMIRTV iyi yolculuklar diler. Eskişehir Bursa. Evet sayın seyirciler, saat yedi buçuk Besban Eskişehir Bursa. Bu Bursa'ya onda mı on buçukta mı ne geliyor işte bu otobüs. Bursa otobüsü.
Bitiyor lan. Şimdi bitiyor ya. Tam sıkıştırmaya. Ha, burada bitiyor şimdi.
Bak sağa dönüyor.
Saat sekiz sayın seyirciler, Asadana Demir T V iyi yolculuklar diler. Evet sayın seyirciler, Opet'te mola verdik şu anda. Tunceliler Demir T V iyi yolculuklar diler. Evet sayın seyirciler, Sivrihisar Opet'te molamızı verdik sayın seyirciler. Saat sekiz Urfa Cesur Demir T V iyi yolculuklar diler. Saat sekiz Palandöken Turizm Demir T V iyi yolculuklar diler. Eskişehir Bursa. Saat sekizi sekiz geçiyor sayın seyirciler. Bayburt Seyahat Demir T V iyi yolculuklar diler. Eskişehir Bursa. Saat sekiz on altı. Sivrihisar Opet'teyiz sayın seyirciler. Has Diyarbakır Demir T V iyi yolculuklar diler. Eskişehir Bursa. Saat sekiz on sekiz. Sivrihisar Opet sayın seyirciler. Besban Demir T V iyi yolculuklar diler.
Saat sekiz on sekiz Gümüşhane Turizm Eskişehir Bursa Demir T V iyi yolculuklar diler. Saat sekiz yirmi Sivrihisar Opet. Evet sayın seyirciler. Can Diyarbakır Eskişehir Bursa Demir T V iyi yolculuklar diler. Saat sekiz yirmi üç sayın seyirciler. Sivrihisar Opet'teyiz. Villa İstanbul Demir T V iyi yolculuklar diler. Eskişehir Bursa. Saat sekiz yirmi dört Hatay Jet Turizm Eskişehir Bursa Demir T V iyi yolculuklar diler. Saat sekiz otuz üç Sivrihisar Opet sayın seyirciler. Mersin Nur Turizm Kaptanım iyi yolculuklar. Demir T V iyi yolculuklar diler. Eskişehir Bursa. Saat sekiz elli dört Van Gölü Eskişehir Bursa Demir T V iyi yolculuklar diler. Evet, Sivrihisar'dan şu anda geçiyoruz, geçtik sayın seyirciler. Eskişehir'e doğru gidiyoruz. Saat sekiz elli dört. Evet sayın seyirciler, Eskişehir yetmiş altı, Bursa iki yüz otuz kilometre Demir T V iyi yolculuklar diler. Evet sayın seyirciler, Eskişehir altmış altı, Bursa iki yüz yirmi kilometre Demir T V iyi yolculuklar diler.